Çarpım tablosunu ezberleyelim. İkiler 2 i̇ki kere 1, 2 2 kere 2, 4 2 kere 3, 6 2 kere 4, 8 2 kere 5, 10 2 kere 6, 12 2 kere 7, 14 2 kere 8, 16 2 kere 9 18 2 kere 10 20 Çarpım tablosunu ezberleyelim. 2'ler 2 kere 1 2 2 kere 2 4 2 kere 3 6 2 kere 4 8 2 kere 5 10